Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan ve e, Serkan Çayoğlu'nun Kader Bağları dizisinin ekibiyle e, çalışırken görüntüleri geldi. Arkadaşlar, e, ben de bu aynı görüntüleri sizler için videomda düzenleyip kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.